Ateşi gibi, gökte bir yıldız gibi seni görmeli, seni yaşamalı ve senden çok uzaklarda olmalıydım. Biliyorum, bir sır gibi güzelsin. Hani şarkılar vardır sevip söyleyemediğimiz, şiirler vardır hani unuttuğumuz, aşina çehreler vardır hani zaman zaman hatırladığımız. İşte sen o kadar güzelsin ve ben o kadar karanlıklar içindeyim ki. Şunlar ellerindir diyorum, tutamıyorum. Şunlar gözlerindir diyorum, bakamıyorum. Düşün, kahrımdan ölmeliyim artık, ölemiyorum. İnanmak var olmaktır bilirsin. İnandığımız şeyler için yaşayalım. Nice sabahlar, nice aydınlıklar, gelecek nice güzel günler için yaşayalım. Sarı sarı gülleri seversin. Sarı sarı papatyaları seversin. Ben senden olan bütün renkleri seviyorum. İşte tek farkımız bu. Yoksa hiçbir şey önemli değil bu dünyada senden başka. Ne zulümler, ne kavgalar, ne günler, ne geceler. Hiçbir